Yani bizim için bugün çok verimli geçti. B iki B görüşmelerimiz oldu. Ürünlerimiz çok beğendiği için iki modelimiz satın alındı. E, numune alan oldu. Bu kadar beklemiyordum. Gerçekten çok güzel oldu. Bu fuarı düzenleyen Utku Bey'e, ekibine çok teşekkür ederim. on altı on yedi Ekim'deki fuarda da bulunacağız, katılacağız.
Çok verimli geçti. Bir tane görüşmemizin daha olumlu sonuçlara gideceğine inanıyoruz. Diğer sekiz on taneyle daha çok butik anlamda bir görüşme oldu. Ama hedefine ulaşılabilen bir ticaret heyeti olduğunu düşünüyorum.
Yani gayet güzel çünkü Gambiya'dan heyet gelmiş, yirmi kişilik farklı sektörlerden, farklı gruplardan. Onlarla temas ediyoruz. Hem moda var, hem kozmetik var, hem ihracat var, hem ithalat var, hem taşıma var. Kendi sektörümüzü ilgilendiren konular var. Güzel temaslarımız oldu. Teşekkür ediyorum.
Gayet güzel bir organizasyon olduğunu söyleyebilirim. Gambiya aç bir pazar, iki buçuk milyon nüfusa sahip, çok büyük fırsatlar barındıran bir ülke. Dolayısıyla güzel deneyim, tecrübe oldu bizim için. İyi tohumlar attığımızı düşünüyorum.
Afrika pazarında biz yeni yeni öğreniyor ve keşfediyoruz aslında. Utku Beylerin yaptığı organizasyonlar sayesinde, bilgilendirmeler sayesinde bu konudaki bilgimiz de artıyor.
Beklentimin üzerinde ilgi güzel. Kendi adıma şahsen çok mutluyum. Sıcak satış da yaptık bir iki tane. O anlamda bağlantılarımız olacak diye umuyorum. Utku Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum.